Sen ne yapıyorsun? Ben ne Ya bunu yesene ben yemeyeceğim. Niye çekiyorsun lan? Video mu çekiyorsun? Al. Olur. Video mu çekiyorsun? Bak Hale Hale bana bak bana mükemmel bir şey ya. İkimiz. Kamerayı oynamarız. Güzel güzel. Hı hı. Rüste. İyi karpuz daha Kameraya oynama. Kameraya oynama. Atını Ne abi bu? Sen günah. Ecehan Bu... Ufuk Hadi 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 Ne Hadi Hadi Ne Hadi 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 Hadi

Oh, çekiyor. bakalım. öyle <laughs> <laughs> E öyle, öyle durasın böyle çekilir miyiz? <laughs> <bilmiyorum ben> ya. Nereye gidiyorsun nereye gidiyorsun? Tamam. E <laughs> çektin çekiyor. <işte>, çekiyorum. <laughs> Oğlum bu ne ya? Sen ne biçim karpuz almışsın? Ne? <laughs> Kalkın iki yapacağım öyle mi? Alan bölüm edin. oğlum düşüyor. Yani, dikkat et düşüyor. Dur, dur, yap, dur. ben, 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 ben başım, başım başım, burayım. kaçım dur. Burayım hatta. Kırılır salak. Çık, tamam sen. Yapma evet. ya. lan. Sen. Sen. sen sen vuruyorsun. Allah senden razı olsun. Gel, gel diyor kimse. Ufak beni bekle. Bak bana bak ya. Öpeyim de. Öpeyim bir şey yok. Öpeyim. Ya yapmayın be. Gel seni bir öpeyim. Evet. <gülüyor> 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 Elim yoruldu artık alın. Hayvanın biri yememiş yememiş artık. Ne bravo ya.